Bölüm 17. Allah'ın hükmüne boyun eğmek. Hayır, hayır. Rabbine andolsun ki onlar aralarında anlaşmazlığa düştükleri her konuda sen peygamberi hakem yapmadıkça ve sonra senin kararına kalplerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle uymadıkça gerçekten inanmış olmazlar. 4 Nisa 65. Aralarında ilahi kitap hüküm versin diye Allah'a ve onun elçisine çağrıldıkları zaman mü'minlerin söyleyeceği tek söz işittik ve iman ettik olmalıdır. Gerçek kurtuluşa erenler bunlardır. 24 Nur 51. Hadis 169. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme göklerde ve yerdeki her şey Allah'a aittir. Aklınızdan geçeni açıklasanız da gizleseniz de Allah sizi kalplerinizden geçirdiklerinizden dolayı hesaba çekecektir. Sonra dilediğini affedecek, dilediğini de cezalandıracaktır. Allah'ın gücü her şeye yeter. 2 Bakara 284. Ayeti nazil olunca bu durum Rasulullah ve ashabına ağır geldi. Bunun üzerine sahabe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip dizüstü çökerek şöyle dediler: Ey Allah'ın Rasulü, biz namaz, cihat, oruç ve sadaka gibi gücümüz yeten amellerle mükellef kılındık ve bunları yaşıyoruz. Ama bize inen bu ayete güç yetiremiyoruz. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Yoksa siz, sizden evvel geçen iki kitap ehli, Yahudi ve Hristiyanlar gibi işittik ve isyan ettik demek mi istiyorsunuz? Böyle demeyiniz. Bilakis siz işittik, itaat ettik. Rabbimiz bizi bağışla. Dönüşümüz sanadır deyiniz.
Sahabiler bu söylenenleri söyleyip dilleri buna alışınca Allah peşinden şu ayeti indirdi. Elçi ve onunla birlikte olan müminler Rabbi tarafından ona indirilene inanırlar. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve elçilerine inanırlar. Onun elçilerinin hiçbirisi arasında ayrım yapmazlar. İşittik ve itaat ettik. Bizi bağışlamanı dileriz. Dönüşümüz sanadır derler. 2 Bakara 285. Ashab bu ayetin gereğini yapıp bu sözleri söylemeye alışınca Allah önceki ayetin hükmünü kaldırıp şu ayeti indirdi. Allah hiç kimseye taşıyabileceğinden daha fazlasını yüklemez. Kişinin yaptığı her iyilik kendi yararına, her kötülük de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz! Unutur veya hata yaparsak bizi sorgulama. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Güç yetiremeyeceğimiz yükleri bize taşıtma ve günahlarımızı affet. Bizi bağışla ve bize acı. Bizim sahibimiz ve efendimiz sensin. Senden gelen gerçekleri örtbas eden kâfirlere karşı bize yardım eyle. 2 Bakara 286. Allah da evet, öylece yaptım buyurdu.